Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün felsefenin en temel kavramlarından biri olan varlık üzerine konuşacağız. Varlık nedir? Bu sorunun yanıtı felsefi düşüncenin başlangıcından bu yana tartışılıyor. Bu videoda varlık kavramının felsefi temellerini, ontolojinin ne anlama geldiğini ve bu konuda tarih boyunca ortaya çıkan önemli görüşleri inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Varlık kavramının tanımı. Varlık, en temel anlamıyla var olan her şey anlamına gelir. Felsefi bir bakış açısıyla varlık, bir şeyin ne olduğunu, nasıl var olduğunu ve neden var olduğunu sorgulayan bir kavramdır. Bu soruların yanıtları felsefi disiplinlerden biri olan ontolojinin merkezinde yer alır. Ontoloji, varlık ve varoluşun doğasını inceleyen felsefi bir alandır. Ontoloji, felsefenin en eski dallarından biridir. Eski Yunan filozoflarından Parmenides, varlık vardır, yokluk yoktur diyerek varlık kavramını felsefi tartışmaların merkezine yerleştirmiştir. Parmenides'in bu görüşü, varlığın mutlak, değişmez ve ezeli olduğu fikrine dayanır. Diğer bir önemli figür Aristoteles'tir. Aristoteles, varlığı öz ve ilinti olmak üzere ikiye ayırarak ontolojik tartışmalara önemli katkılarda bulunmuştur. Aristoteles'e göre varlık, nesnelerin özünde yatan bir şeydir ve bu öz, nesnelerin var olmasını mümkün kılar. Modern dönemde Martin Heidegger gibi filozoflar ontolojiye yeni bir bakış açısı getirdiler. Heidegger, varlık kavramını yeniden ele alarak varlık ve varoluş arasındaki ilişkiyi derinlemesine incelemiştir. Heidegger'e göre varlık sadece var olan şeyler değil, aynı zamanda bu var olmanın anlamını ve insanın dünyadaki yerini de içerir. Heidegger, varlık sorununu Varlık ve Zaman adlı eserinde kapsamlı bir şekilde ele almış ve ontolojiyi felsefi düşüncenin merkezine yerleştirmiştir. Heidegger'in varlık anlayışı sadece fiziksel varoluşu değil, aynı zamanda insanın bu varoluşu nasıl deneyimlediğini de kapsar. Varlık ve gerçeklik arasındaki ilişki. Varlık kavramı gerçeklikle yakından ilişkilidir. Felsefi tartışmalarda varlık ve gerçeklik kavramları sıklıkla birbirine karışır. Ancak ontoloji, varlık kavramını daha geniş bir bağlamda ele alır ve sadece maddi dünyayı değil, aynı zamanda soyut varlıkları, düşünceleri ve kavramları da içerir. Bu bağlamda Platon'un idealer dünyası kavramı önemli bir örnektir. Platon, maddi dünyanın ötesinde değişmez ve mükemmel ideallerin var olduğunu savunmuştur. Bu idealer, gerçek dünyanın temelini oluşturur ve maddi dünyadaki her şeyin özüdür.
Varlık ve ontoloji felsefenin en temel ve en karmaşık konularından biridir. Bu videoda varlık kavramını, ontolojinin ne olduğunu ve bu konudaki temel felsefi görüşleri ele aldık. Varlık sorusu sadece felsefi düşüncenin değil, aynı zamanda insanın dünyadaki yerini anlama çabasının da merkezinde yer alır. Eğer bu tür derinlemesine felsefi tartışmaları ilginç buluyorsanız, lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca varlık ve ontoloji üzerine düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.